Herkese yeniden merhaba. Uzun zamandır beklenilen Uno kart açılımı videosunun tutorialına hoş geldiniz. Bu videoda size Uno falı nasıl bakılır onu anlatacağım. Daha doğrusu göstereceğim tekniği bütün fallara uygulayabilirsiniz. Tamamen özgürsünüz. Başlayalım. Şimdi öncelikle karıştırıyorum. Bu arada bu video ikinci çekişim. Telefonun hafızası dolmuş, yarıda kapanmış ve ben videoyu kapattıktan sonra, yani bitirdikten sonra fark ettim. O yüzden tekrar çekiyorum. Benzer kartlar çıkarsa onları atlayacağım ki daha önce söylediğim şeyleri söylemeyeyim. Çünkü ben de şu an hiçbir şey hazırlamadım ve tamamen doğaçlama bir şeyler yorumlayacağım. Şimdi öncelikle falı bakacağınız kişiye 3 tane kart seçtiriyorsunuz. Şuradan seçelim. Hatta açmayayım şunu. Bunu açmış bulundum. Yeşil 9, kırmızı 9, yeşil 4. Evet. Yine zorlanacağız. Tamam. Şimdi öncelikle dikkat etmeniz gereken şeylerden başlıyorum. 1. Asla gülme, gülümseme, kikirdeme, kahkaha, anırma tarzı neşe tepkileri vermiyoruz. Sakiniz. Aa gibi şaşırma tepkileri de vermiyoruz. Verebileceğimiz maksimum tepki hmm olacak. Sakiniz. Herhangi bir vücut dilimizden okunabilecek bir ipucu vermiyoruz. Öncelikle başlayalım mesela. Bunu aldık. Kural 2. Asla akla ilk gelen şeyi söylemeyin. Mesela burada 3 çıkmış olsaydı 3 vakte kadar bla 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 demeyeceksiniz. Biz ilk akla geleni atıyoruz. Her zaman ikinci, üçüncü hatta uğraşarak derinlerden çıkardığımız anlamları söylüyoruz. Bu anlık kafanıza ne eserse tamamen serbestsiniz. Asla kişiyle bağlantını yapmaya çalışmayın. Çünkü siz ne söylerseniz söyleyin o kişinin beyni o bağlantıyı kurmaya çalışacak. Bu hep böyledir. Siz mesela ona bir köpekten bahsetseniz o kişi düşünecek. Köpek, ne zaman köpek gördüm? Televizyonda, gerçekte köpek çizimi gördüğünde, köpek videosu gördüğünde bütün geriye doğru böyle hayatını gözden geçirecek ve köpek arayacak. Veya işte gelecekte köpek falan filan dediğinizde o kişi normalde yapmayacağı şekilde köpeklere dikkat etmeye başlayacak.
O yüzden biz sadece oltaya atıyoruz ve balığın gelmesini bekliyoruz. Burada balığı bize getiren, yönlendiren şey o kişinin beyni. Biz tamamen sadece bir fikir ortaya atıyoruz öyle rastgele. Hayal gücünüzü kullanmalısınız. O yüzden istediğiniz kadar saçmalayın. Hatta ne kadar saçma o kadar iyi. Çünkü beklenmedik şeyler insanların daha çok ilgisini çekiyor. Mesela hadi buradan birlikte yapalım. Şimdi yeşil 4. Ne diyebilirim? Şimdi yeşil deyince aklıma bitki geliyor haliyle. 4. Bu 4'ü bir şeye, mesela bu arabanın bu kelebek camı mı diyorlar? Arabanın arka kapısının bu kenarında oluyor ya. Mesela kelebek. Yeşil kelebek. Kel geldi aklıma ve çim adam geldi. Bir saç ekim merkezi. Tamam. Bir estetik müdahale diyelim yani. Tamam, şöyle diyoruz. Kendinde sevmediğin bir yerin var. Herkeste vardır. O yüzden bunu tutmama ihtimali yok yani. Karşımızdaki kişi her yerini tamamen kendisini sevmiş olsa bile bunu söyleyince illaki bir şey bulacak. Kendinde sevmediğin bir şey var. Yakın zamanda bunu tetikleyecek bir olay olmuş olabilir veya olacak. Olmadıysa olacak. Hep açık kapı bırakıyoruz. Olmadıysa olacak. Ve bu seni kendine barışmaya itecek. Evet. Böyle mesela. Bunun için bunu dedim. Tekrardan yeşile gitmeyelim. Buna diyelim kırmızı 9. D. Şimdi 9'un D'si aslında bu da 4D'ydi ama aklıma mesela D ile ilgili bir şey gelmemişti. Şimdi mesela 9'da D harfi, işte televizyon kanalı geldi aklıma. Medya sektörü. Medya sektörü. Diyelim ki son yakın zamanlarda, yakında ya da geçmişte sosyal medyadan tanıştığın veya tanıdığın ve yakın zamanda sosyal medyada konuştuğun biriyle aranda bir takım gerginlikler olabilir veya tanımadığın biri canını sıkmış olabilir. Böyle şeyler canını sıkıyorsa çok takılma oralarda falan diyebiliriz mesela. Hiç işine yarayacak bir şey mi? Değil ama muhtemelen onu önemsemeyecek. Orada şunu düşünecek. Ben kimle konuşmuştum? Konuşmadıysam demek ki yakında biriyle konuşacağım ve Instagram DM'lerini böyle bekleyecek veya takip isteklerini bekleyecek.
Gelelim yeşil 9'a. Şimdi bizi burada zorlayan şey şu. Yeşil ve 9. Öyle bir şey söylemem lazım ki ikisinde söylediğim şeyleri söylemeyeceğim bir daha. Buna da dikkat ediyoruz. Asla aynı örüntüyü kullanmayın. Yani mesela 9D'den gittim. Yine burada D'den gidemem. Yeşil, bitki dedim, bilmem çim adam dedim, oradan yürüdüm gittim ama burada yine aynı yolu kullanamam. Çok şüphelendirmememiz lazım. O yüzden ne diyebiliriz? 9. Şimdi ters döndürünce de 6 oluyor. O zaman çift anlamlı bir şekil bu. Ters yüz olmak. Bir ortam değiştirmişsin. Biraz alışmakta zorluk çekiyor olabilirsin. Tam alıştığını zannettiğinde aslında tam alışamadığını fark edeceksin. Eski bulunduğun ortamı düşüneceksin sürekli. Fakat değişiklik her zaman iyidir. Konfor alanından çık. Burada motivasyon sözleri yağdırabiliriz mesela. Bu da böyle. Dediğim gibi mühim olan hayal gücünün sınırları yok. İstediğiniz kadar saçmalayın. Zaten o kişinin beyni bunu oldurmaya çalışacak. Bu hep böyledir. İki alakasız nesneyi düşünün. Bu iki nesnenin arasında hiçbir bağlantı yoksa gözle görülür şekilde bizim beynimiz uğraştıkça ona bağlantı istediği kadar uzun, yani isterse çok uzun yoldan ve dolaylı yoldan olsun ama bir şekilde bağlantı kuracak. Biz düşünmediğimizde bile o arka planda çalışmaya devam edecek ve orada bir bağlantı bulacak. Daha sonra fark ettiğinde de aa evet böyle demişti olacak. O yüzden bizim dediklerimiz hep bir şekilde olacak. O yüzden ne dediğinizin pek önemi yok. İstediğiniz kadar saçmalayın. Uydurun uydurabildiğiniz kadar. Fal tamamen uydurma işidir. Mesela bunu daha zorlaştırmak mı istiyorsunuz? Ben bu ayırdıklarımdı, pardon. Burada mesela jokerleri ayırmıştım. Önceki videoda jokerleri ayırdığım için yine aynı tarza ilerleyeyim diye jokerleri ayırmıştım. Ama bunun bir üst seviyesi, bir zorluk seviyesi atlatmak istiyorsanız kendinize jokerleri de dahil edin. Mesela bir tane hadi joker yapalım. Daha önce hiç yapmadım joker. Veya şöyle de olabilir. Mesela jokerleri ayrı kararsınız ve jokerlerden bir tane seçersiniz. Bonus.
Mesela tamam. Bunu düşünüyorum ben. Şu an beynim çoktan düşünmeye başladı. Bir şeyler üretti, hatta buldu. Şimdi bu neye benziyor? Sarı. Bir limon dilimine benziyor veya pretzel miydi? Böyle bir tane hamur işi var ya. Ona benziyor. Alabilirsem kartı. Almanya. Yurt dışına çıkmak istiyorsun. Yurt dışına çıkmayı herkes ister. İster gezme amacıyla, ister yaşama amacıyla, ister bir yerini ziyaret, bir tanıdığın ziyaret olsun. Herkes yurt dışına çıkmak ister zaten. Yurt dışına çıkmak istiyorsun. Sıcak ülkelere gitmen belki senin daha çok ilgini çekecek. Mesela atıyorum sarı sıcak, işte yaz, güneş falan filan uyduruyorsunuz <laughs> öyle. Akdeniz ülkelerinden biri de olabilir. İşte Narenciye falan, oradan mesela bağlantı kurdum. Bu. Tabii mesela bu falı bakarken o kişinin duygusal durumunu biz destekleyecek bir şeyler söylüyor muyuz? Çok açık olmayacak şekilde. Mesela atıyorum bir ayrılık atlatmıştır veya bir iş değiştirmiştir, bir yerden bir yere taşınmıştır. Direkt bunlara gönderme yapmadan daha böyle arka planda kalan, daha eskiden bahsettiği şeylere gönderme yapabiliriz. Onun dışında fal baktınız, hemen ardına ikinci falı bakmayın aynı kişiye. Aa çok güzel, hadi bir daha bana bak derse olmaz. Reddediyoruz. Bu bizim mesleğimiz ve her mesleğin bir sırrı vardır. Reddediyoruz. Aradan bir zaman geçmesi gerekiyor. Bir mekan değiştirilebilir, farklı bir konuşma açılabilir, bir enerji değişimi olması lazım. Ondan sonra ikinci bakılabilir ama aynı şeyleri tekrar etmemek koşuluyla. Ona dikkat etmemiz lazım. Ondan sonra üçüncü istenirse katiyen olmaz. Aradan böyle birkaç hafta, birkaç ay falan daha uzun zamanlar geçmesi lazım. Çünkü ister istemez aynı kelimeleri kullanıyor olabiliriz. Ağzımızdan kaçabilir ve bu falı baktıran kişinin güvenini sarsabilir. Bu sürekli aynı şeyleri tekrar ediyor, uyduruyor falan diyebilir. Ama biz zaten aslında uyduruyoruz ama uydurduğumuzu belli etmememiz lazım. Böyle. Yani uydurduğumuzu çaktırmadan aslında çok uhrevi bir görev yapıyormuşçasına falımızı bakıyoruz. Bunu dediğim gibi bir sürü farklı materyalle deneyebilirsiniz. İşte uno kartları, iskambil zaten yapılır. Mesela benim aklıma Rubik küp gelmişti. Rubik küp. Herhangi bir farklı şey. Bir kağıt kalem verin, karalattırın, sonra o çizimi yorumlayın.
Bu sizin de yaratıcılığınızı geliştirecek. Aynı zamanda güzel bir eğlence yolu ve karşıdakinin de bilinçaltını bir şekilde etkileyebiliyoruz. Veya bilinçaltında kalan fark etmediği şeyleri bir bakmışsınız bağlantı kurmuş. Aa evet böyleydi mesela geçen gün şunu şunu görmüştüm diyebilir. Demek ki bilinçaltında var onun. Farklı materyallerle de bu kısa dersi diyelim tekrar etmemi isterseniz, yani farklı materyallerde de bu işlemi göstermemi isterseniz yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Falcı Hacı iyi günler diler.